Gördüğünüz gibi henüz hiçbir karar alamadığım bir oturumu yönetiyorum. Kilit bir noktada değilim.
Yani burada Toprak haklı. Ben de Toprak'ın dediğine şuradan katılıyorum. Şimdi bu Toprak'ın Fikret'le arası iyi. En azından sevkiyatlarımıza karışılmayacaktır. Ha Fikret'le şahsi husumeti olanlar yani buna istedikleri gibi devam etsinler.
Yok, sana soracaktık sanki.
Yine konuyu Fikret meselesine çekmeyelim beyler. Toprak arkadaşımız masamızın çıkarları doğrultusunda sevkiyat işine talip. Açıkçası ben de Alparslan'ın olmasını istemiyorum. Çünkü soyadı Çakırbeyli. Yarın İlyas bana takık diye benim silahlarımın sevkiyatında sorun olacaksa ben bu işe niye evet diyeyim?
Her ne kadar toplantının başında hakarete uğramış olsam da, madem ki liderimiz bu sevkiyat konusunun çözülmesini arzu ediyor, duygularımı bir yana bırakıp ben de toprağı destekliyorum.
Evet. Oylama talep ediyorum.
Böyle bir oylama olmayacak. Çünkü sen de Ünal Bey'in bir planısın. Öyle değil mi Yılmaz?
Benimle paylaşılan bir plan yok.
Velev ki Ünal Bey'in planı. Sana ne? Sen bu masanın lideri misin? Buradaki herhangi bir üyesisin.
Toprak, sen bu masaya Hızır Reis'in liderliği sayesinde oturdun.
O zaman liderdi. Şimdi değil. Şimdi onu bunu suçlamak için elinde kimin tarafından hazırlandığı belli olmayan bir kaset var. İnsanları öldürtmeye çalışıyor. Niye? Çünkü yeni silah sevkiyatının başına gelsin, masayı kilitlesin ve herkes ona muhtaç olsun. Ünal Bey devirecek gücü elde etsin, tekrar lider olsun.
Sana nişadırı süren kaçmayaydı. Ben yapacağımı biliyordum da.
Ne yapacaktın? Özkan'ı mı öldürecektin? Hadi öldür. Karşında duruyor. Seninle birlikte masada üç Çakırbeyli var. Hadi. Yap hareketini de üçü de masanın tarihine gömülsün. Ölsün.
Toprak Bey, masada üç Çakırbeyli var. Evet. Ancak siz ikisini düşman edinebilirsiniz. Eğer Ünal Bey'e düşman değilseniz. Çünkü ben Ünal Bey'in koltuğunda oturuyorum. Liderin koltuğunda.
Sen kimsin lan? Züppe. Ha? Orada oturuyorum. Burada oturuyorum. Bir de kalkıp şirket yönetecekmiş. Sevkiyat yapacakmış. Kime güveniyorsun? İki istihbaratçının gazına geldin, onlara mı güveniyorsun? Yoksa iki amcanın kabadayılığına mı güveniyorsun?
Toprakçım, şu anda Ünal Bey'le konuşuyorsun. Alparslan'la değil. Masanın lideriyle konuşurken daha dikkatli ol lütfen.
Masada lider mider yok. Toplantı bitmiştir.
Bu masada lider var. Ve liderin oylamaya sunmadan hadsizlik edeni öldürme hakkını kullandım.
İtirazı olan varsa Ünal Bey geldiğinde kendisine iletebilir. Toplantı bitmiştir.